Evet arkadaşlar, şimdi ben yılanları öldürdüm. Yılan derisi göğüslüğümüzü yapalım. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi iki hasar alan azaltan zırh otomatik kullanılır diyor. Şimdi daha iyi koruma için çelik yeleğe ihtiyacım var diyor. Şimdi çelik yelek için de bizim başka bir şeyler yapmamız lazım. Evet, başka bir şeylere ihtiyacımız lazım. Tabii bunun için ne yapacağız? Arkadaşlar bir dakika, bir sabah olsun, uyanalım. Bunun için de bir yerlere gideceğiz artık. Çelik yeleğe ihtiyacımız varmış. Şimdi yosun, yani yılan derisi göğüslüğü yaptık. Bir uyanalım. Sabah oldu zaten. Şimdi arkadaşlar şey düşünüyorum, bir dakika. 112 diyor. Şu aşağıdaki daha iyi koruma için çelik yeleğe ihtiyacım var diyor. Şu aşağıdaki büyük ihtimalle şeyde bir şey bulacağız ve çelik yelek açılacak gibi geliyor. O önemli değil. Zaten yeni bir şey çıkmadı daha şu an hiç. Aynen. Evet, yeni bir şey çıkmadı. O yüzden biz bir şu mağaraya bir girelim. Tamam. Bunları aldık. Tamam, örümcek ağı. Sağlam ip. Sağlam ip gelmiş. Tamam, anladık. O da örümcek ağı zaten de. Şunları bir halledelim. Yiyelim arkadaşlar. Tamam, onu da hallettik. Tamam, bu da halloldu. Tamam, burası burada bitiyor. Yalnız şurada bir şey var herhalde, onu alalım. Yok, burada bir şey yok. Şimdi burayı hallettik. Burada bir şey yok, anlaşıldı. Şimdi burası aşağı doğru zaten bizim gittiğimiz yerde. Şunu bir halledelim. Tamam. Şunu bir halledelim arkadaşlar. Tamamdır. Burası da burada bitiyor. Şimdi şu var. Ay, öldük ya. Bir dakika. Bu kötü oldu.
Bir dakika. Tekrar bir gidelim oraya. Sağlam ip neden yapalım? Daha şimdi sağlam ip yapmaya gerek yok. Tamam. Yukarı bir gidelim. Burayı halletmiştik. Evet, burayı hallettik. Tamam. Gel buraya. Anam, bunlar nereden çıktı lan? Vay şerolar vay ya. Nereden çıkıyor ya bunlar ya? Şimdi şu aşağı doğru bir gidelim. Halbuki ben onları öldürmüştüm yani. Neden yine çıktılar önüme onu anlayamadım. Ama burada yine varlar bunlar işte. Hakikaten bitmezler ha. Tamam bu tamam. Şöyle biraz bunları alalım. Bunları alalım da yukarısı nereye gidiyor? Ana, burada bir şeyler var. İnşallah. Mağarada bir şeyler var ama arkadaşlar. Bunu da hallettik. Şöyle bir canımızı bir dolduralım. Mağarada bir şeyler var. Ya bunlar canlanıyor mu? Ne yapıyor ya? Bir şey bulduk ama ağ bulduk herhalde. Bunlardan ağ. Evet arkadaşlar, şimdi buraya devam ediyoruz. Şunları bir alalım. Yoksa bizi öldürecek. Tam bunu da aldık. Canımızı bir fullleyelim.
Allah. Oo, o da beni görmesin. Şimdi o da peşimden gelir. Ah. Bak. Ya bunlar tekrar canlanıyor ya. Evet, burası da bir yere gitmiyor. Demek ki yan taraftan gideceğiz arkadaşlar. Sen bir çık bakayım. Neyse. Evet arkadaşlar, biraz balık tutalım da. Balık tutalım, devam edelim. Evet arkadaşlar, balık tutmaya devam edelim biz. Örümcek ağı. Evet işte çelik yelek içinde büyük ihtimalle oradan gideceğim. Şunların hepsini bir halledelim de bakayım. Sabah olsun da öyle gideriz. Şimdi uyuyalım. Evet arkadaşlar, şimdi çelik yeleği bulacağız. O şekilde devam edeceğiz büyük ihtimalle. Oyunu bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi uyanalım. Şuradan bir şey bulalım. Balık avlayalım biraz. İhtiyacımız olacak çünkü. Balıklarımızı bir avlayalım.
Balıklarımızı aldıktan sonra o mağaranın içine gireceğiz. 32 tane balığımız oldu. Daha devam edelim bakalım. Tamam arkadaşlar, tamam biz gidelim ya. Şu aşağıya girelim artık bakalım. Şimdi sağa gittik. Üste de gittik. Bu sefer aşağı gideceğiz. Şuradan balığı getir. Allah Allah. Ha, buradan üste gitmiştik. Tamam, şimdi aklıma geldi. Şunu halledelim. Şunları alalım. Şimdi bunun aşağı, ha, bunun yukarısı yok. Aşağıya gideceğiz. Sağ ve sol var. Allah Allah. 20 tane balıkla da buraya geçmem imkansız artık ha. Bu kadar da kötü dalınmaz ki arkadaş ya. Şunlara bak ya. Şeye dalıyormuş gibi dalıyorlar ya. Beni görmesinler ya bunlar. Bak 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 bak. Öbürüsü de gelecek şimdi. Vallahi korkuyla gidiyoruz. Şeytan her yerden çıkıyor. Bak bak bak. Bak bak bak. Bir tanesi bitiyor, bir tanesi başlıyor. Bak yine. Ulan siz nesiniz la böyle? Oğlum burası bitmez. Ben burada ölürüm zaten. Her yerdeler.
Allah Allah. Abi gidin ya, bir gidin. Deli misiniz siz? Şuna bak. Her yerde. Burası labirent gibi bir yer. Acaba doğru mu gidiyoruz? Bir de o da var şimdi. Burada bir can var. Sanki biraz yanlış geldik. Hissine kapıldım. Ama burada bir şey var ya. Bak. Balığımız da bitti. Gidin lan. Hay Allah belanızı vermesin. Burada bir şey yokmuş. Onu da öğrenmiş olduk. Ha tamam, bunların iyi yönü şu. Bunlardan kaçarsanız bunlar gelmiyorlar anladığım kadarıyla. Anladığım kadarıyla ama burada sıkıştık. Bunu öldüreceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi buradan aşağı gideceğim. Keşke şey yapsaydım. Buradan aşağı gideceğiz arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Biz ne yapacağız o zaman? Biz ne yapacağız o zaman? Yukarıda gittim buradan. Yukarıda bir şey yok ki. Yok abi. Oğlum bir gidin be. Çelik yeleğe ihtiyacım var diyor. Ya orada bir şey yok ki. Neyse arkadaşlar bir devam edelim bakalım ya. Şunlara bak bak bak. Şeytanlara bak sen. Her yerdeler ya, her yerde. Bunlardan kaçış yok ki arkadaş. Baksana nasıl geliyorlar ya. Allah'ım sen. Balık tutacağız ama işte. Neyse şunlarla balık tutalım bir. Arkadaşlar.